Evet, şimdi sarı üçgenlerden birinin çevre uzunluğu arkadaşlar 24 kök 2 santim olarak verilmiş ve bunlar eşkenar üçgen diyor. Yani üç kenar uzunluğu birbirine eşit. Şimdi bu üçgenlerden birinin ip üzerinde kaç santimetre yer kapladığını bulmak için bir kenar uzunluğuna ihtiyacımız var. O yüzden çevre uzunluğunu yani 24 kök 2'yi 3'e bölüyorum. 24 3'e bölünür 8. Buradan 8 kök 2 bulunur. Yani sarı üçgenlerden bir tanesinin kenar uzunluğu 8 kök 2'ymiş. Şimdi şekil 1 ile şekil 2'yi karşılaştırırsak arkadaşlar, şekil 1'de yani yukarıda 6 tane sarı üçgen var. Şekil 2'de ise 1, 2, 3, 4 tane sarı üçgen var. 2 tane sarı üçgen alınıp yerine 3 tane mavi üçgen yerleştirilmiş. O zaman bu mavilerden birinin kenar uzunluğunu bulmak için şöyle yapıyoruz. 2 tane sarının kenarı 8 kök 2, 8 kök 2 daha toplam 16 kök 2 ediyor. 16 kök 2 aşağıda 3 tane mavi üçgenin genişliğine eşit. Dolayısıyla 16 kök 2'yi biz 3'e bölersek mavi üçgenlerden birinin bir kenar uzunluğunu istenen cevabı bulmuş oluruz. Burada da arkadaşlar herhangi bir bölme ve sadeleşme olmadığı için cevabımız bu şekilde kalıyor. Yani Denizli oluyor.